Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kafa Topu 2'de Kayseri birincisi olmak istiyorum. Her hafta sonu part 1'ler, part 2'ler gelecek. Şimdi sizlerle beraber hemen oyuna başlayalım. Bu bizim ilk oyun videomuz. Benimle beraber oynamak isterseniz oyuncu etiketimiz part 2'de sizlerle beraber yayın, sizlerle beraber açıklamada olacak. O zaman şimdi sizlerle beraber oyuna başlayalım. Oyundayken konuşmayacağım. Çünkü spiker sizlere konuşacak.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak. İlk tercihi süper. Bomba patladı. Havadan vuruş. Süper bir gol. Yukarıdan gol peşinde. O nasıl bir şut? İyi vurdu. Aman Allah'ım, gol gol gol. Golü üstten arıyor. Kale direğini akıllıca kullandı. Gol mü? Maalesef kendi kalesine gol attı. Oradan golü var. Vücudunu vurdu ve gol. Çekişme had safhada. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Havadan vurdu. 45 top kendi ağlarında. Maçı neredeyse koparttı. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Akıl dolu bir vuruş. Kapanmayacak bir fark yok. Maç Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Maçta son düzlüğe girildi. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Bunu da kurtardı. Havadan vuruş. Bu gole şapka çıkar. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Bir kafa ve gol. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maç bitmek üzere. Kale direğini akıllıca kullandı. Bu kez kafayla gol geldi. Maçta son 5 saniye. Alta doğru vurdu. 90 saniye sona erdi. Bol gollü bir maç oldu.
<clears throat> Evet arkadaşlar, az önce maçımızı oynadık. 8-5, 8-3 ya da 9-3 gibi yendik. Şimdi bu basılı tutuyor. Bunu açacağız. Evet. Şu an bunlardan kazandık. Arkadaşlar şimdi ana yere girelim. <clears throat> Böyle bir karakterimiz varmış. Böyle bir bunlar yükseltmeli. Ben olsun. Bunlar. <laughs> Arkadaşlar şimdi bir tur daha oynuyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Video boyunca bunu çok tekrar etmek istemiyorum. Like atıp abone olun ki hepimiz beraber büyüyelim.
Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Benim de aynı seviyedeyim.
Zorlu 90 saniye başladı. Şansını üst taraftan deniyor ve işte ilk gol. Süper güçle öne geçip rakibinin saldırmasını bekliyor. Durum 1-1. Havadan vurdu.
Çok iyi oyuncu arkadaşlar bu.
Meşin yuvarlak direğe takıldı. Top ağlarla buluştu. Golü üstten arıyor.
Beni zorluyor, iyi oyuncu.
Direkten döndü.
İyi oyuncu.
Gol, gol, gol. Yerden yuvarladı.
Allah Allah, bismillah bismillah bismillah.
Mükemmel bir gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Top ağlarda ve gol.
Çok kötü oynuyorum şu an. Baya fena oynuyorum. Bu niye kapamadık? Hadi bismillah.
Ayağının içiyle vurdu.
Allah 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 Allah.
Allah'ım gol. Yerden bir şut.
Haydi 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 bismillah.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Ya Allah ya bismillah.
Havadan vuruş.
Allah. Of çok güzel oluyor şu an.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Ya Allah. Allah Allah.
Maçı yarıladık.
Hadi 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 hadi.
Mağlup oyuncu erken pes etti.
Abi ne yapıyorsun? Gerizekalı, kalemin direğine niye topumu atıyorsun?
Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Kafayla şut çıkardı.
Topu sektiriyor.
Mal ya.
Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Çok fena oynuyorum şu an.
Kafasıyla vurdu.
Çok kötü oynuyorum.
Maçta son düzlüğe girildi.
Çok kötü oynuyorum.
Üstten gol peşinde.
Ne kafama vuruyor lan geri zekalı.
Top ağlarda ve gol.
Evet.
Şansını üst taraftan ve gol! Vurdu ve gol!
Çok güzel oynuyor.
Havadan vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Maçı gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Oyuncu çok hareketli. Maç bitmek üzere. Aman Allah'ım direği gördü. Ve maç bitti. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi. Güzel bir rövanş maçı olacak. Bakalım bu kez kim kazanacak? Top yükseldi. Bakalım kim vuracak? İyi vurdu. İlk gol çok hızlı geldi. Süper gücünü erken kullandı. Topu direğin dibine doğru gönderdi. Mükemmel bir gol. Havadan vurdu. İşte gol. İşte gol. Havadan vuruş. Harika kurtardı. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. İyi vurursa gol olur. Top ağlarda ve gol. Güzel şut. Ayağının içiyle vurdu. Maçı yarıladık. Golü üstten arıyor. Gol, gol, gol. Maçı neredeyse koparttı. Havadan vurdu. Süper bir gol. Üstten gol peşinde. Allah'ım gol. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Vücudunu siper ediyor adeta. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Direkt geçit vermiyor. Yine alt tarafa doğru ve top ağlarda. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı. Şansını kafayla denedi. Oyuncu amansızca saldırıyor. Maçta son 5 saniye. Maalesef kendi kalesine gol attı. Hakem maçı bitirdi.
Goller arka arkaya geldi ve bol gollü bir maç oldu.
Arkadaşlar şu an mahalle aralarında diyebiliyorum. Mahalle arası mı bilmiyorum ama üçüncüyüz. Her gün mahalle aralarında birinci olarak, ki ben mahalleleri zaten her gün değişiyorum, yani aynı yerde durmuyorum, değiştiriyorum. Bunun için bir sebebim var. Şu an üçüncüyüz. Birinci olduktan sonra videoyu kapatacağım ve bunu siz muhtemelen yarın görürsünüz. Yani benim videolarım öyle çok görünen videolar değil. O zaman tekrardan oynayalım. 8-1. Rövanş de yok. Olsun oynardım ama. Zaten önce çok güzel şeyler çıkmıyor. Sevmiyorum. Tekrar oynayalım arkadaşlar. Tabi kim gelecek? İnşallah güzel biri gelir. Of, tipe bak, çok güzel ama iyi oynayabilir mi bilmiyorum.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar.
Oo, iyi oynuyor, iyi oynuyor.
Yerden yuvarladı.
İşte iyi oynuyor ya. Bana böyle kişiler çıkmasın ya.
Maç golle başladı.
Çok sinirleniyorum.
İyi vurdu.
Aha, bu çok fena güzel oynuyor.
Maç şimdi 2-0.
Ben üçüncü değil ikinci bile olamam şimdi.
Kafa vuruşu geldi.
Bir dakika arkadaşlar.
Top direği yaladı.
Arkadaşlar.
Oradan golü var. Çok ofansif oynuyor. Akıl dolu bir vuruş. Güzel şut. Kendi kalesini yokluyor. Ayağının içiyle vurdu. Top ağlarda ve gol. Direkten döndü. Yerden gol arıyor. Mükemmel bir kafa golü. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Kafasıyla vurdu. 45 saniyeyi girdi.
Arkadaşlar ben bu turdan çıkıyorum.
Bu kez kafayla gol. Süper güç.
Ben bu turdan çıkıyorum. Hiç hazırlanamadım. Yani kötü oldum şu an. Bir tekrar oynayabilir miyiz? Oynama tuşu kayboldu. Ha, varmış tamam. Şu an kaçıncıyım? Düşmüşüm. Geriye düşmüşüm herhalde. Yo, dördüncü olmuşum.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Bakalım kim önce davranacak? Maç kontrollü başladı. Alttan gol amaçlıyor. Gol, gol, top filelerde. İyi vurdu. Skor 1-1. Vurdu ve gol. Oradan golü var. Gol! Topu direğin dibine doğru gol geldi. Gol. Maç bol gollü bak. Kafası hakem yaptı sandık ama rakibini oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı. Güzel bir kafa vuruşu. Maç 4-3. Ayağının içiyle vurdu. Gol, gol, gol. Havadan vurdu. İyi vurursa gol olur. Mükemmel bir gol. Yerden gol peşinde. Maçta şimdi son 45 saniye. Bu fark kapanabilir. İnanılmaz bir gol. Nefis. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere.
Ya şu. Ya abi adam maçtan çıktı ama korkak abi ya. Ya korkaksan bana ne ya? Zaten benim takım mal gibi. Yerinde duramıyor. Geri zekalı adam ya. Mal ya. Amatör liginde ben neyim acaba? Hayır arkadaş eklemem ben seni. Yok hayır. Oynayacağım tekrardan. Korkaksan niye gidiyorsun oyuna? Şu an beni izliyorsan ya da benim abonemsen.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Korkaksan oyuna girme.
Başlama vuruşuyla maç başlıyor.
Başlasın. Hakem abi.
Ceza sahasına doğru.
Abi sarı kart.
Böyle giderse sarı kart yiyecek.
Sarı kart. Sarı kart.
Hava hakem kale sarı karttan sonra üstüne bir de gol yedi.
Yesin. Yesin.
İyi vurdu.
Sarı kart onu mu? Yesin abi.
Çivi gibi çaktı.
Abi şu hile ya. Adam hile için doğmuş ya.
İyi vurursa gol olur. Direkleri dövüyor. Uyarılar devam ederse hakem gelebilir.
Ya adam sarı kart yemedi bir türlü ya.
Rakibinin altından gol peşi.
Ya abi hile ya.
Durum 2-1.
Hakem hilesin ya.
Güzel şut. Top ağlarda ve gol.
Hakem hilesin be. Hakem sarı kart bana 22 saniyede sarı kart veriyordu.
Sürekli 90'ı görüyor. Hakem sarı kartına başvuruyor. Havadan vurdu.
O adama vermiyor ama.
Rakip Kırmadan golünü attı. Artık kalan son 45 saniye.
Bana 2 saniyede bir veriyorsun. Sen bana 20, 10 saniyede 20 saniyede bir veriyorsun.
Ağlara geldi.
Abi hilesin sen ya.
Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir.
Adam hile açmış ya.
Havadan vuruş.
Git abi ya.
Tam 90'a taktı. Üstten gol peşinde.
Geri zekalı mal ya.
Maç çivi gibi çaktı.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
O zaman ben burada vursam 2 saniyede sarı kart verirsin sen bana.
Akıl dolu bir vuruş. Acaba yerden mi yoksa yukarıdan mı vuracak?
Ya hile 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 hile
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Bu gole şapka çıkar. Hakemin düdüğü çalmasına az kaldı.
hile.
Gol geldi. Gol geldi.
Çalsın da aman kırmızı kart yemesi gerek.
Havadan vuruş.
İki kez sarı kart yedi, kırmızı kart yememesi mi gerek?
Artık son düdük bekleniyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. İşte son düdük. Adeta gol yağmuru izledik.
O Allah'ım çok şükür yendim 9-4 arkadaşlar. Az kalsın ağlıyordum. Kaçıncı oldum? Woo! Arkadaşlar seviye 8'im. Kaçıncı olduğuma bakmak istiyorum. Ana sayfaya dönelim. Üçüncü. Nasıl abi, ben az önce boşuna mı oynadım? İkinciye geçmek için oyunum zor olacak. Hı, adama bak. Seviye 8 kaç tane kötü şey var.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Kırmızı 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 yeşil iki tane oyuncuya bak ya.
Top yükseklik kazandı. Sakin bir maç oluyor.
Ronaldo mu lan bu?
Ve işte ilk gol. Ceza sahasına doğru.
Neyse benzemiyor bile.
Gol, gol, top filelerde.
Gerçi tüm karakterler Ronaldo'ya benziyor mu?
Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Futbol hakkında bir bilgim de yok zaten.
Ve gol! Topa vuracak mı, vurmayacak mı? Maç şimdi 2-2.
Ay yırtıyor kendini. Söylemek için.
İyi vurursa gol olur. Topu 90'a az, çekişme had safhada. Havadan vurdu.
Kötü dedik iyi oynuyormuş.
Mükemmel bir gol.
Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Süper güçler hal vurdu ve gol. Ayağının içiyle vurdu. Fileleri havalandırdı.
Çıkıyorum ya. Cidden doğru diyorsunuz. Ben birazcık hileciyim. Yani biraz çok çıkmış olabilirim ama kötü dememem gerekiyor. Hepsi çok iyi oyuncular. Ben hileciyim, ben biliyorum ama özür dilerim. Baştan başlamam gerekiyor.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Zamanlaması iyi olan vuracak.
Aa, şampiyon var karşımda, ne bekliyorsun ki?
İki oyuncu da maça dikkatli başladı. İlk gol çok hızlı geldi. Sürekli 90'ı görüyor. Direkt.
Benim oyunum çöküyor.
Kafasıyla önce direkt, sonra gol geldi.
Oyunum çöküyor ya.
Gol geldi, gol. İşte gol. İşte gol. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Ben Türk milletçisiyim.
Skor 3-1.
Ne olursa olsun Bizans İmparatorluğu muydu neydi bilmiyorum ama onu yenmek istiyorum.
Uzadı. Yukarıda Sub-Zero top ağlarda ve gol. Çok zevkli bir maç oluyor. Maçta ekstra süre kullanıldı. Top ağlarla buluştu.
Oyunum fena çökmeye başladı arkadaşlar. Video dışında ben birinci olmaya çalışacağım. İki kez çıktım ama video dışında ben geri birinci olmaya çalışacağım. Burada videomuzun sonuna gelelim. Oyunumuz bayağı fazla çökmeye başladı. Görüşürüz. Bye.